Efendim, Bolu'daki Kartalkaya Kayak Merkezi'nde bulunan Grand Kartal'daki otelde yetmiş sekiz kişi hayatını kaybetti çıkan yangın sonucunda. Ve e, bu yangın faciası sonrasında da otel sahibi Halit Ergül ve damat tutuklandı. E, on iki kişi gözaltına alınmıştı bu süreçte ve dokuz kişi adliyeye sevk edildi. Şimdi e, detaylarını soracağız Avukat Ferhat Küle'ye. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Efendim, e, faciadan sonra hukuki sürecin nasıl işleyeceğini merak ediyoruz. E, tutuklananlar var. Süreci sizden dinleyelim.
Tabii şöyle, malumunuz Grand Kartal Otel'de bu gelen facia gerçekten yüreğimizi dağladı ve yetmiş sekiz vatandaşımız hayatını kaybetti. Bu bir aslında trajedi değil, büyük bir gerçekten ihmallerin olduğu, vicdanların yaralandığı büyük bir katliam. Yani burada kamu güvenliği, işletme sorumluluğu, idarenin denetim yükümlülüğü ve e, bireyin haklarının korunması açısından büyük bir hukuki dersler içeriyor. Çünkü burada e, gerçekten büyük bir facia var. Bu otel sahibi, teknik sorumlular, denetimden sorumlu tüm kamu görevliler e, bu işin çok önemli olduğu ve e, vatandaşın yaşama hakkının elzem olduğu, yüreğin, yüreklerin dağlandığı bir e, konu olarak akıllarda kaldı. Burada evet gözaltıları oldu. Yani burada sadece işletme değil, birkaç kişi değil, aslında çok geniş bir sistem eksikliğini tartışmamız gerekiyor. Çünkü e, bu trajediye yol açan sistem hem hukuki anlamda hem de e, sistematik sorunların çözülmesi anlamında e, ele e, değerlendirilmesi gereken bir husus. E, hukuki anlamda burada hem ceza hukuku, hem özel hukuk, hem de idari hukuku e, çerçevesinde değerlendirmeler yapabiliriz.
Hı hı. Peki nasıl bir ceza alacak otel sahibi? E, damadı gözaltına alındı. dokuz kişi adliyeye sevk edildi. E, onlar için hukuk nasıl işleyecek? yetmiş sekiz can kaybı var. E, ve ailelerin hukuki haklarını da merak ediyorum aslında. Onlar da canlarını kaybettiler. Nasıl bir yasal süreç işleyecek?
Şimdi e, cezai hukuki anlamında burada taksirle ölüme ve yaralanmaya neden olma suçu var. Türk Ceza Kanunu madde seksen beşe göre gerekli dikkat ve özeni göstermeyerek birden fazla kişinin ölümüne neden olanlar iki yıldan on beş yıla kadar hapis cezasıyla karşılaşabilirler. Ama burada e, tartışılan bir husus şu var. Bilinçli taksir mi? E, ne demek bu bilinçli taksir? Burada gerekli önlemi almadıklarından kaynaklı ve e, uyarılara rağmen e, ki dosyalarda mevcut e, Bolu Belediyesi'nin bir e, raporu düzenlenmiş.
Hı hı.
E, uyarılara rağmen gerekli önlemleri almaması durumunda bilinçli taksir e, olası kastla adam öldürmeye kadar gidebiliyor. Hatta Yargıtay on ikinci Ceza Dairesi'nin benzer bir kararı var. Diyor ki yangın çıkışlarının kapalı olması e, bilinçli taksirle sorumlu tutulmasına hükmedilmiştir. Burada da yangın önlemleri anlamında e, gerçekten e, büyük bir e, eksiklik vardır. Çünkü e, şimdi bu husus zaten günümüzde de malum biliyorsunuz e, birçok mahiyette tartışma konusu. E, burada otel yönetimi binanın çıkış kapılarının kapalı olduğu veya yangın güvenliğinin eksikliğini biliyor olmasına rağmen bu durumu düzeltmek için harekete geçmediyse mahkeme der ki burada bir bilinçli taksir var. Bu da ceza oranını arttırır. T C K madde yirmi ikiye üçten yargılanırlar. Bu da on beş yıla kadar hapis cezasıyla karşılaşabilirler. Burada birden fazla kişi ölümü olduğu için sistematik bir ceza, yani e, en ağır şekilde e, gerekirse müebbete gidebilecek kadar bir ceza almaları durumu mevcut. Ama e, buradaki mevzu sonuçta ne kadar ceza alırsa alsınlar e, vatandaşlarımız e, geriye gelmeyecek. Buradan da e, tüm vatandaşlarımızın yakınlarına başsağlığı diliyorum. E, gerçekten e, büyük bir e, facia. E, burada idare de e, gerekli denetim alması gereken mekanizmalar da gerekli denetim ve mekanizmayı almalıydı. E,
Evet Ferhat Bey, tam da o konuda onu, şunu sormak istiyorum. Ee, Kültür ve Turizm Bakanlığı konuyu belediyeye atıyor, belediye itfaiye atıyor, itfaiye belediye, belediye Kültür Turizm Bakanlığı derken bir e, ortalık, ortada bir sorumluluk e, kimde olduğunu tam anlaşılmadı. E, bunu nasıl anlayacağız? Burada adalet nasıl işleyecek?
Şimdi burada e, idari kuruluşlar birbirine siyasi saiklerle, e, suçlamalarla yaklaşıyorlar. Halbuki idari kuruluşlar can kaybının olduğu durumlarda şapkasını öne çıkarıp eğilip vatandaştan özür dilemelidir. Burada kim suçlu hususundan ziyade benim tabirim herkes suçlu. Ne demek istiyorum? Şimdi burada idarenin bir denetim yükümlülüğü var. Şimdi e, ilgili alan, mücavir alan dışında olduğu için Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın e, ruhsat vermesinden mütevellit e, Kültür Bakanlığı'nın suçlu, suçlandığı e, ve e, bununla alakalı yine e, teşvik kanunundan ötürü e, süreçlerin e, elzem olarak Kültür Bakanlığı üzerinden gittiğini beyan ediyorlar ama orada belediyenin de e, dosyalarda mevcut raporlama yaptığı ve e, önce otele olumsuz rapor verip otelin içerisindeki bir e, restoranta olumlu rapor verdiği e, gördüğüm kadarıyla dosyalarda da mevcut. Yani buradaki e, belediyenin e, iftihai kısmı bu hususta e, Gerekli önlem ve e, hususu e, idari kurumlara bildirim yükümlülüğünü ihlal etmiş. Yani e, ez cümle idari denetim anlamında hem belediye hem Kültür Bakanlığı bence sorumlu ve e, suçu birbirlerine atmak yerine e, şapkayı öne çıkarıp vatandaşlardan özür dilemeliler ve e, gerekli olan e, en adil yargılamayı sağlamak durumundalar. Çünkü dosyada e, hem e, Bolu Belediyesi'nin hem de bakanlığın e, sorumluluğu olan hususlar var. Yani burada e, belediyenin e, raporu olmasına rağmen ben sorumlu değilim demek doğru değil. Ki burada da e, geçen Bakan Bey'in yayında da gördüm. Bir takım suçlar var ama bu suçlardan hepsi e, sorumlu bence. O suçlar da şunlar: kamu güvenliğini tehlikeye sokma, T C K madde yüz yetmiş, görevi kötüye kullanma, T C K madde iki yüz elli yedi. Dünyada da benzer örnekler var. Londra'da da e, Grenfell yangını olmuştu iki bin on yedide. Yani orada tüm sorumlular e, istifa etme yükümlülüğünü yaptı. Başbakan da özür dilemişti. Yani e, ben de açıkçası e, günümüzdeki siyasi yöneticilerimizden, vatandaştan e, özür dilemeliler diye düşünüyorum.
Hı hı. Ferhat Bey, bu süreçte sorumlular e, şimdi otel sahibi içeri alındı, damadı, müdürü derken dokuz kişi adliyeye sevk edildi ama e, bir de canlarını kaybeden yakınlar var. E, o yakınlar da verdikleri röportajlarda biz haklarımızı arayacağız diyor. E, bu süreçte otelin sahibini suçlayacaklardır, e, onlardan haklarını arayacaklardır ama e, bir de bunun başka bir boyutu var. E, bakanlık boyutu var, e, belediye boyutu var. Onlardan hangisini suçlayacaklar? Bunlar e, belirlendikten sonra mı daha e, netleşecek aslında? Çünkü on gün sonra İçişleri Bakanı da on gün sonra neyin ne olduğu netleşecek denildi. E, yakınlar da bu on günü mü beklemeleri lazım?
Şimdi şöyle e, aslında bu hususa şöyle daha e, somutlaştırarak cevap vermek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi otelin bulunduğu bölgenin statüsünü önce tartışalım. Belediyenin yetki alanı içerisinde mi? Şimdi otel Bolu Belediyesi'nin sınırları ya da mücavir alan içinde yer alıyorsa otuz bir doksan dört sayılı İmar Kanunu'na göre ruhsat alıyor. Ama Kültür ve Turizm Koruma Gelişim Bölgesi, bölgesinde ise yani yirmi altı otuz dört sayılı Turizm Teşvik Kanunu kapsamındaysa Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan ruhsat alıyor. Ha, bu durumda şimdi e, basından ve ilgili yaptığım araştırmalardan bildiğim kadarıyla otelin bulunduğu bölge Turizm Teşvik Kanunu'na bağlı olan yer. Ama bu Turizm Teşvik Kanunu, yani otelin e, ruhsatlandırmasını bakanlık veriyor diye belediyenin bir sorumluluğu olmuyor mu? Hayır, tabii ki oluyor. Çünkü Kültür ve Turizm Bakanlığı da otelin e, bu yangın yönetmeliğine uygun olup olmadığı hususunu e, belediyeden yardım alarak yapıyor. Yani aralarında bir e, kurumlar arası yazışma oluyor. Zaten e, bu anlamda bir yerin e, yangına uygun olup olmadığını denetleme e, durumu e, sadece bahsettiğim e, birimlerde olur. Yani bahsettiğim yerlerde olur. Ama e, bu iki birimde e, gerekli olan e, sorumluluğu üstlenmediğinde e, ister istemez e, maalesef böyle bir e, karışıklık oluyor. Buradaki sorumluluk benim altını çizerek söylediğim hem belediyededir hem de bakanlıktadır ve bu da hukuki bir e, temele dayanmalıdır. E, temele dayanmaktadır da zaten dün e, Bolu Belediye Başkanı'nın yayınlarında da işte e, kendi personelinin bunu bildirmediğinden bahsetti. Bu da bir e, ihmaldir. E, bu da bir görevi kötüye kullanmadır. Yani burada e, belediye görevlilerin ihmalinin tartışılmaz bir durumu var. Çünkü burada Türk Ceza Kanunu madde iki yüz elliye göre iki yüz elli yediye göre görevi kötüye kullanma suçu e, mevcut. Yani benim e, hukuki temellendirme düşüncem e, hem belediyenin hem de Kültür Bakanlığı'nın sorumlu olduğu, burada il özel idari denetiminin de e, mevcut olduğu, bu anlamda tüm bürokrasik yönetimlere sahip olan kişilerin ivedilikle ceza alması gerektiği e, diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü burada e, ciddi bir can kaybı söz konusu. Bu da e, bence e, ölen vatandaşlarımıza bir borcumuz. E, en azından e, bu anlamda e, görevini ihmal edenlerin bu olaylardan ders alarak bir daha benzer eylemler olmaması adına tüm e, denetim ve sorumluluklarını doğru yapmasına bir e, örnek teşkil eder diye düşünüyorum.
Evet, son beş dakikamız kaldı. Merak ettiğim iki konu var. Biri e, bu hangi hukuki önlemlerle bunların önüne geçilebilir böyle dikkatsizliklerin? Çünkü yangın merdiveninin olmadığı, alarmların olmadığı, yangın tüplerinin olmadığı konuşuluyor. Ee, ki bu demek ki bir yargıdan korkmama da var ki böyle bir usulsüzlük yapılabiliyor. Ee, bir de olan ölene mi oldu? Geride kalanlar kendilerinin nasıl bir e, hukuki süreçte haklarını arayabilecekler? Yani biz canlarımızı kaybettik. Kalanlar ne yapacaklar bu süreçten sonra? Yani nasıl bir yasal süreç işleyecek onlar için?
Kalanlar, kalanlar hem yapı malikinden hem de idareninden, idarenin kusur, denetim kusur eksikliğinden kaynaklı tazminat davası açılabilir. Yani burada Türk Borçlar Kanunu, Türk T B K madde dört yüz kırk dokuz gereği maddi ve manevi tazminat davaları e, açabilir. Bu anlamda e, tüm ölen kişilerin yakınları e, bu sürece dahil olabilir. Aynı zamanda cezai dosyalarda katılan olarak, e, mağdur olarak dosyalara dahil olabilirler. Yani bu anlamda e, haklarını e, alacaklardır diye temenni ediyorum.
Hı hı.
Neler yapabiliriz? E, burada bence en önemli şey idarenin düzenleyici, regüle etme yönetmeliklerinin netleştirilmesi lazım.
Evet.
Yani belli bir alanda belli bir yaşamsal faaliyet varsa, e, örneğin e, ilgili yerde büyük bir dönemsel yoğunluk olmasına rağmen en yakın e, itfaiye teşkilatı kırk beş kilometre ötedeymiş. Mesela bence bu da bir ihmaldir. En azından on kilometreye yakın bir e, olabilir bir e, teşkilat anlamında veya e, otellerin ciddi mahiyette denetlenmesi lazım. E, bu alanda belli dönemlerde e, yönetmelikler gereği denetim mekanizmasının yoğunlaşması ve Denetime uymayanların da ciddi cezai müeyyidelerle e, işlem görmesi lazım. Çünkü kanunu uygulayıcılar biziz. Kanunlardan ziyade vicdanımızın sesine, vicdanımızın e, kulağına ses vermeliyiz. Yoksa en güzel kanunları e, tasarlayalım ama buna uymayan insanlar olduğu müddetçe maalesef can kayıpları olacak.
Hı hı. Ne yazık ki. E, Ferhat Bey, şunu da sormak istiyorum. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy açıklama yaptı. Dedi ki yangın yeterlilik denetleme yetkisi sadece itfaiyelerde, yangın yeterlilik belgesi gerekiyorsa mutlaka kendi itfaiyesinden alması gerekiyor. Mücavir alanın dışında olsa bile itfaiyeden alması gerekir. Biz turizmle ilgili nicelik veya niteliklere bakıyoruz. İtfaiye işi çok teknik bir konu. Bizim o kontrolümüzün o yeterliliğe sahip olma şansı yok. Burada birinci sorumluluk işletmede. Her yeri korumak istiyorsanız her yere kontrolör, kontroller koymak durumundasınız. yüzde yüz başarı sağlamak mümkün değil dedi. Ee, hukuki olarak nasıl yorumluyorsunuz siz bu açıklamayı?
Şimdi şöyle, e, ilk olarak e, şunu demek istiyorum. E, teknik olarak evet dediği doğru. Öyle bir e, sistem mevcut değil ama sonuçta e, denetleme yükümlülüğü, e, bu alanda e, bunu araştırma yükümlülüğü resen bakanlıkta. Yani burada bakanlık ve belediye işbirliği yaparak e, bu denetim mekanizmasını hızlı bir şekilde yapmalı. Yani bizde kontroller yok deyip işin içinden sıyrılmak e, doğru bir çözüm yöntemi değil. E, böyle bir şey olmayabilir ama o imkanı sizin yaratmanız lazımdı veya sizin teşvik etmeniz lazımdı. Benim burada e, altını çizdiğim gibi hem bakanlık hem belediye yetkilileri sorumludur ve e, bu sorumluluktan e, kaçmaya yönelik beyanatlar da doğru değildir. E, Bakan Bey'in ifadesi kısmen doğru ama e, dediğim gibi e, kendisi bu anlamda e, her şeyi yönetemez e, ama en azından bürokratik çözümler yöntemiyle denetim mekanizmasını artırabilir ve usulsüz bir şekilde alınan e, ruh, bu inş, Rus iki binden fazla oteli kapattığını söyledi. E, bu anlamda bizim denetim mekanizmalarını kuvvetlendirerek e, hızlı bir şekilde e, süreç e, almamız lazım.
Hı hı.
Ama dediğim gibi Kartalkaya bölgesi turizm bölgesi, buradaki imar planı ve yapı ruhsatı da bakanlığa ait. Bakanlık oradaki imar planı ve ruhsatı anlamında denetleme mekanizmasını daha kuvvetli yapmalıydı. Evet, belki e, e, bu teknik olayları anlamayabilir ama denetim mekanizması sonuçta kanundan kaynaklı. Onda bunu da altını çizdiğim gibi belediyeyle işbirliği yaparak yapmalıydı. Ben iki e, siyasi iradenin de e, haklılık yanlarının olduğunu düşünmüyorum. İki siyasi irade de e, en azından vatandaştan özür dilemelidir. Vatandaşın acısı yanında durmalıdır. Sorumluluk bende değil değil, e, sorumluluk ikisindedir.
Ferhat Bey, Sayın Bakan'ın açıklamasına göre e, itfaiyelerin mi, e, itfaiye teşkilatının mı yargılanması gerekiyor bu süreçte? Bunu mu anlamamız lazım?
Şöyle, e, teşkilatın değil de teşkilat yöneticilerinin desek daha doğru olur. Zaten Bolu Belediyesi'nin e, müdürü gözaltına alındı diye biliyorum.
Hı hı.
Evet, onun da yargılanması lazım. Çünkü rapor var elinde. Rapor olmasına rağmen bildirim yükümlülüğünü yapmamış. Bir de üstüne üstün o restorantın içerisindeki yere ruhsat vermiş. Dün de e, Bolu Belediye Başkanı diyor ki ne yapsın, bildiremiyor, korkuyor. İşte e, baskılardan dolayı ya e, seksen dokuz kişinin, pardon yetmiş dokuz kişinin ölümüne sebebiyet vermiş bir yerden, yetmiş sekiz kişinin ölümüne sebebiyet vermiş bir yerden korkudan bahsedilir mi?
Evet. yetmiş sekiz.
Canlar gitmiş. Burada e, bir kere e, böyle bir husus olduğu zaman e, ivedilikle siz görevinizi yapacaksınız. O görevinizi, denetim mekanizması görevinizi yapamadığınız zaman sonra da e, suçlu arayacak insan konumuna geliyorsunuz. Halbuki en büyük suçlu sizsiniz. Şunun da altını çizmek istiyorum. Kendisini en çok ekranlarda savunan kişi burada e, en çok suçludur. Çünkü suçluluk duygusundan ötürü savunma mekanizmasına e, giriyor. Bu da e, ekranlardan ziyade vatandaşın yanında olmak daha isabetli bir tavır olur diye düşünüyorum.
Peki.
E, belediye e, şapka önüne çekilip, bakanlıkta şapka önüne çekip biz burada e, vatandaşlarımızın can kaybına sebebiyet verdik, kusurluyuz deyip e, telafi etme yöntemlerine gitmelidir. Gerekli kişileri görevden almalılar ve gerekli kişilere de daha baskı kurup bir daha benzer e, can kayıpları olmasın diye mücadele e, etmeliler. Bu anlamda belediyenin e, madde yirmi bir, madde otuz iki, madde kırk iki anlamında e, yükümlülüğü var. Bu imar kanunundan kaynaklı. Burada da e, Bakan Bey'in dediğine kısmen katılıyorum ama dediğim gibi e, sorumlu belediye değildir.
Peki. Peki. Çok teşekkür ediyorum Avukat Ferhat Küle aktardıklarınız için.
Rica ederim. İyi günler diliyorum.
Teşekkürler.